Lerinde rinde rinde keyrinde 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 Lerinde rinde şirin delallerinde keyrinde Çavetere şu belekin belekin ez imam elbende Çavetere şu belekin belekin ez imam elbende. Evriya dur ez nikarim nikarim derkevim berim. Evriya dur ez nikarim nikarim derkevim
Kar bu sene herhalde eskisi kadar yok.
Çok kar var be.
Yok yok, eskisi kadar abi.
Ya ne bileyim eskisi kadar yok.
Her sene geliyorum.
Ya her sene gelip bu sene 3 metre kar var. Haberin var mı?
Ha geride Şubat var, Mart var.
He, bu Şubat işte.
Çokemin derman nemaye nemaye ez birindarım. Lerinde rinde.
Eskiden şimdi yine Diyarbakır, Diyarbakırlar tamam aman getiriyor. Eskiden ha bu ağaçların dallarıyla, dağdaki çarpığıyla, o dağdaki bonuyla davarı yaza çıkarıyorlar.
Ya domanê mesela hane voranî bile mi nas kerdene. Ya ufaktan büyüğüne kadar inancın olsun. Hepsini tanıyordum. Ama Allah razı olsun yani hepsi de yani o kadar memnunum ki sorma. Yaşlandık. Ha bu kar kış içinden ezildik, döküldük. Bak eskiden mesela şu durumda gidiyordu te o dağların önünde, o dağların tepelerinde çakıl getiriyordu. Bu Melek'in çığırını yapıyorum. Ha oradan da o Akbin'in yolunu yapıyorum. Ha buraya kadar çamur oluyor.
Doğru söylüyor, haklısın Ali amca.
Ha, inancın olsun.
Bizim yaşlılar başımızın tacıdır.
Allah razı olsun, sağ olun. Bak sana ne derim. İyi niyetli kişilere Allah her zaman için onun yanında, onun yardımcısı olsun.
Elinden öperim, sağ olasın.
Sağ olsun. Gördük, o kar kışta lakanları gördük, kar kışta doğru hastaneye götürüyorduk.
Evet, evet.
Keyrinde, keyrinde, keyrinde. Derin, derinde, şirin delalerinde, keyrinde. Çavê te reş û belekin, belekin, ez mam el bendê. Çavê te reş û belekin, belekin, ez mam el bendê.